Gege Akutami Jujutsu Kaisen'i batırmış mıdır? Berbat etmiş midir? Son chapter'lerde çok duyduğum bir şey, özellikle iki yüz altmış birden sonra. Yani aranızda batırdığı, kötü, hatta Türkler bunu çok kullanıyor. Sevmiyorum bu kelimeyi de, çöp diyen çok var o esere. Bu arada hatırlatırım, çöp dediği için direktörü German suplex yapmıştır Onizuka. Onu sadece diyeyim de hiç sevmiyorum yani o kelimeyi. Bu konuyu ele almadan başlangıca gideceğiz. Yani shonen mekaniklerine ve işleyiş tarzına gitmemiz lazım. O zaman Jujutsu Kaisen'in birinci sezonuna gidelim. İlk Sukuna ile Yuji'nin böyle iç içe olan görüntülerinden sonra biz böyle şey düşünmüştük ya, bu da bir Naruto Kyuubi benzeri olur. Yani bunu e, o zamanki halime şey diyesim var. Ne kadar naif ve safmışız. Zira Shibuya, Shinjuku ve Av Mevsimi sezonlarından sonra aslında Jujutsu Kaisen'den çok daha karanlık bir e, bize bir tarafını göstermiştir. Ve o tar- yani o karanlık tarafı daha çok hani bir Naruto One Piece'e benzetmekten ziyade bir Bleach, Hunter x Hunter ve Yu Yu Hakusho'ya daha çok benzetilir. Yani mainstream yine ama lakin bir Naruto One Piece kadar open değil. Hani ona e, doğrudan kalabalık kitlesini bulamayabilirsin doğal olarak. Tabii videoya başlamadan şimdiden demek lazım, spoiler içerecek. Ağır spoilerler, son chapter'da olan bitenlerden de bahsedeceğim. Uyarıldıktan sonra şimdi e, bu çabucak Gojo'nun ölmesi ve sürekli bitmeyen bir Sukuna ile karşı karşıya olunan bir döngü ve büyük bir düşman olan Kenjaku'yu böyle hiçbir şeymiş gibi öldürülmesi. Yani bize aslında bu eserde moralimizi bozacak çok şey var ve aynı zamanda böyle biraz da imprévisible, yani bunu çok böyle tahmin edemiyorsun gibi bir imaj gösteriyor. Lakin gerçekten böyle mi? O kült, lanet ve biraz daha cin üzerinde e, olan bir dünyada demiş olduğum gibi biraz daha karanlık tarafları e, hedefliyor ve Hunter x Hunter, Hunter x Hunter'dan ziyade Yu Yu Hakusho'ya daha çok benzetiyorum. Ondan dolayı çok e, açık bir eser değil demiş olduğum gibi. Lakin aslında kullandıkları kod tamamıyla aynı. Hani bize bu verilmiş olan bu imajı sanki çok farklı bir esermiş gibi görüyoruz ama değil. Sonuçta o yakışıklı öğretmen var. Nakama, protagonistin, kahramanın hafiften saf olması, tehditkar bir canavar ve bu eserin bir mastermind olması. Hatta şey bile var, hani sihirsiz çok güçlü karakter bile. Aslında bunlar hepsini sıraladığında klasik shonen Nekketsu'nun tamamıyla aynı normlara sahip. Yalnız Gege Akutami biraz şeydir. Hani bütün dersleri almış bir öğrenci, lakin derslere gelmemiş bir öğrenci gibi. Yani bu bütün mekanikleri, bu bütün aslında shonen'de olan o ritüel edinilen norm sembolleri kullanıyor ama işleyiş açısı çok farklı. Zaten kendisi de zaten o şekilde de biraz farklılık göstermek istemiştir. Neden? Çünkü kendisi de shonen tarzlarında en iyi yapılan referansları da sunuyor zaten eserinde. Dragon Ball, One Piece ve bu adam seviyor, bağlanıyor, referans olarak gösteriyor ve ondan dolayı biraz daha farklı bir şey yapmak istiyor. E, en önemlisi de Gege Akutami yeni gelenlerle de öğreniyor. Birisi Yuto Suzuki'nin Sakamoto Days'i gibi. Bu eserin işleyiş hakkında tam bilgi vermeden shonen yani prepüblikasyon e, mantığını da size anlatmam lazım. Şimdi shonen magazinlerde bir uzun süreli orada yayınlamadan önce aslında size magazin on chapter'lük bir hak sunuyor. Hani on chapter'da iyi bir veri alıyorlar. Hani devam etmeli miyiz, etmez miyiz? Hani kitleni buldum mu bulmadım mı gibi. Şimdi aslında birinci sezonda biz şunu gördük. Yuji bir arkadaşı için kendisini feda ediyor. Bunu Chunin imtihanlarında da Naruto'nun Sasuke yapmış olduğu gibi bu olayları çok gördük Shonen Nekketsu'larda. Lakin şöyle bir durum var. Aslında Yuji'nin Megumi için kendisini feda etmesi aslında onuncu chapter'e karşılık geliyordu. Ve Gege Akutami şunu demiştir. Yani eğer tutulmamış olsaydı ve ben devam etmemiş olsaydım Yuji'yi tekrar hayata getirmeyi düşünmüyordum. Hatta şey diyordu. Yani Yuji şanslısın çünkü sen yani yaşamı görmeyebilirdin. Dolayısıyla aslında Gege Akutami eserini yap- yaparken tam bu prepüblikasyon süresine kadar yani one shot'lukmuş gibi bir çizim yaptı on chapter'lük. Ve eserin başlangıcından devamı gelmeyeceğini bilmediğin için tabi bazen mantıksızlıklar oluyor. Bunu birçok eserlerde de görüyoruz. Mesela One Piece'te Shanks Luffy'yi kurtarırken kolunu kaybetmesi gibi. Ve böyle eserlerin kısır döngülere giriyorlar. Zira kendi karakterlerini bilhassa feda etmeme durumu vardır. Bir My Hero Academia gibi. Parantez içine şunu da sokayım. Zoro ölmeli mi ölmemeli mi? <laughs> Benim için en güzel chapter olan iki yüz otuz altıya gelelim. Jujutsu Kaisen'de hatırlatırım. Şimdi aslında polemiklerin merkezi biraz da Gojo Satoru karakteri üzerine. Birçoğu şey diyor. Hani daha çok hani biraz subliminal güzellik üzerine sadece Gojo'nun bir kitlesi varmış gibi ilerlendiği için ve böyle bir fanatizm gördükleri için bu Jujutsu Kaisen'a, ya sevmiyorum bu kelimeyi, çöp denilebiliyor. Ben diyebilirim ki birçok mangaların içerisinde Jujutsu Kaisen'in iki yüz otuz altıncı chapter'ı okuduğumda beni çok etkilemişti ve çok beğendim gerçekten. Yani kifayetsiz kalmamak zor. Bunun da sebebi şu: aslında Gojo Satoru'nun imajından ziyade Gojo Satoru gerçekten iç olarak nedir ve karakter gelişimi olarak biz bu bütün bilgileri, bütün yapımı ve eseri bu iki yüz otuz altıncı chapter'da gördük. Yani Gojo Satoru Sukuna ile karşılaştığında öldüğünde, yani bir, bir nevi aslında Kakashi'nin Pain'e karşı ölme sahnesine de çok benzetirim. Ve burada en iyi geliştirici chapter diyebiliriz. Şimdi bunu da göz önünde bulundurduğunuzda Gojo Satoru hakkında, ki bazıları hani geri gelir diye e, tamamıyla yanılmıştır. Çünkü Gojo Satoru gelmedi esasında ve bunun gelmesini de çok hoş bulmuyordum. Çünkü aslında burada Gege Akutami yapmış olduğu bu iki yüz otuz altıncı chapter üzerine ve bu karakter gelişimi üzerinde, ki kendisi de anlatıyor zaten Gojo içindeki duyguyu ve gerçekten ben duygulanmıştım o onu dinlerken. Bütün tamamıyla tamamlanmıştır bir karakter olarak.
Zira Gojo Satoru biraz da kurbanlık keçi olarak görülür Jujutsu Kaisen'de. Bunun da Gege Akutami çok iyi farkında olduğu için de Sukuna ile Gojo arasındaki dövüşü bakıldığında hani monitör tarafına bütün karakterler bakıyor ya. İlk Gojo Satoru öldüğünde hangi karakterleri gördük? Bir Yuji, iki Yuta. Yani ona değer veren iki öğrencileri, zaten kifayetsiz kalamayan bu ikisi ve o ikisinin reaksiyonu görmüş olduk. Ama bir Maki, bir Kinji Hakari, Kinji Hakari ve Hajime Kashimo böyle olmamıştır. Kusakabe bile. Yine bir Shonen Nekketsu forumuna gideceğiz. Gojo'nun esasında kendisine bağlayan en çok değer veren öğrencileri iki tanedir. O da Yuji ve Yuta. Zaten Yuji ve Yuta konsepsiyonel olarak yani yapıları ikisi de aslında tipik bir Nekketsu'nun farklı karakterleri göstermiştir. Biri daha çok introverti, yani dışa çok açılamayan ama inanılmaz bir potansiyeli olan, e diğeri de inanılmaz açık olan ama potansiyeli olmayan bir karakter. Ve o ikisi de bağlayıcı. Yani ondan dolayı bizim bütün sevdiğimiz bu shonen mekaniklerin içerisinde Jujutsu Kaisen'in içerisinde var. Aslında şey deniliyor ya, ya acaba Gege Akutami yazdığında, ki ben de bazen diyorum hani şakasına, harbiden teorilere göre konuşup hiç böyle konuşulmayan teori üzerine mi devamını getiriyor? Hayır değil. Tamamıyla bir shonen konsepti ve normları üzerine devam etmektedir. Ve bundan dolayı bu video ve bu cümleler biraz da bunu betimleyem, betimlemek amacıyla söylüyorum. Esasında Gojo Satoru her zaman pis işi yapmış bir karakterdir. Zaten ondan dolayı Gojo Satoru'nun daha çok vermiş olduğu imaj üzerinde duruluyor bütün eserde. Çünkü zaten başlangıçta bize Geto Suguru demiştir. Hani Gojo Satoru olduğun için mi güçlüsün, güçlü olduğun için mi Gojo Satoru'sun? Bu çok güzel bir cümlelerdir. Neden? Çünkü aslında başlangıçta hype'ın verilmiş olması ve Gojo Satoru'nun bu kadar büyük isim ve bu kadar pis işlerin yapması aslında Gege Akutami'nin birinci sezondan sonra hep böyle hayal ettiği bir silsileli bir şekilde aslında inşa etmiştir eserini ve karakterini. Çünkü zaten o chapter'lerde şunu görüyoruz. Gojo Satoru pis işi yapan bir karakter. Sonuna kadar pis işi yapmıştır. Zaten eski duayenleri öldürerek bunu gösterdi. Ve Yuta da şunu demiştir. Sadece sen üstlenme o pis işi, biz de yapalım. Kenjaku burada demiştir ki yani Yuta Okkotsu aslında bir tehdit değil çünkü tam potansiyelini kullanamıyor. Biraz daha çekimser. Lakin Yuta Gojo'ya o kadar bağlı ki o çekimser bir adam aslında bütün pis işleri devralmıştır Gojo'dan. Ve orada aslında shonen tipik, yani tipik bir shonen ilişkisini anlatıyor. Bir Naruto Jiraiya'ya olan bağlılıklarını anlatıyor Yuta ve Gojo üzerinden. Zira Gojo aslında sonuna kadar, ölümüne kadar pis iş yapmıştır. Çünkü onun hani manevi olarak oğlu olan Megumi'yi bile mesela tam gaz dövüşmüştür ki Sukuna'yı öldürebilsin diye. Çünkü hatırlatırım, Sukuna dövüşürken o sırada Gojo'yla yani Sukuna Megumi'nin direktmen vücuduna sahip oldu ki kendisi de dedi yani ben öldürsem Megumi de mort. Ama orada yani Gojo Satoru ismini pis yaptığı için ve başka bir çaresi olmadığı için e, devam etti. Çünkü insanlar Gojo Satoru'yu araç olarak görüyor. Ama ki demiş olduğum gibi zerre üzülmemiştir Gojo'nun ölmesine. Ki zaten Gojo'yu Sukuna'yla dövüşe sokarken aslında biraz daha cellatına gönderiyormuş gibi bir izlenim aldım. Ve bunu göstermeleri, hani o yüzdeki kifayetsizliği ve o kifayetsizliği, o karanlık duygusunu biraz daha hani iplemeyen çok narsist bir Gojo, hani çok narsist bir Gojo Satoru gülüşüyle karşı karşıyayız ama içerisine baktığında aslında bütün bu shonenlerin mekaniklerini yapan normlar mevcut. Yani siz bunu sevmiyorsanız ama bir normal shonen'i, bir Demon Slayer, bir Naruto'yu seviyorsanız aslında aynı eserdir. İşlenme şekilleri, türevleri ve formları sadece değişik. Kısaca Yuta hazırdı ve Kenjaku haksızdı. Zira iki yüz altmış birde artık Yuta kendi hayatını beş dakikalığına sadece yaşayarak ve komple yani beş dakika için bütün hayatını feda ederek Gojo Satoru'nun vücuduna sahip olmuştur. Ondan dolayı Kenjaku haksız oldu. Çünkü o bağı, o bağın karşılığında ve Gojo Satoru'nun ölmesi sonucundaki o üzüntüyü bir nebze üste gelebilmek için o Yuta'nın bu hareketiyle aklanıyor. Şimdi sevilmeyen kısım, yani her chapter'de polemik olmasına sebep olan ve aynı zamanda sürprizlerle dolu, seven ve sevmeyen e, yani polemiklerin olmasına sebep olan bence bu prepublikasyonun haftalık olması, hebdomadaire olması. Çünkü e, hatırlatırım Dragon Ball Super örneklerinde de olduğu gibi şimdi anime ile bu Galaxy sezonu Dragon Ball Super'in biraz daha paralel gittiği için ve anime zaten animasyon olarak kötü bir kalitede, mangayı takip etmiyor ve manganın sunmuş olduğu mesela e, belli mantıksızlıklar, yani belli sahneleri atlamıştır. Mesela Sangohan Kefla ile dövüşüyor mangada. Lakin animede hiç böyle değil. Lakin Dragon Ball Super'i ben kendim de beğenemedim. Şimdi ama bu kadar zamandan sonra bir tom olarak, yani kitap olarak ele aldığımızda chapter chapter haftalık değil de komple olarak ele aldığımızda aslında normal Dragon Ball Super olduğu gibi aslında kötü de bir eser değildir esasında. Ondan dolayı şimdi her chapter'de Gege Akutami sırf bizi e, şaşırtmak için yaptığı bir yazı e, cümlesini ben kabul etmiyorum. Çünkü mesela Shibuya sezonuna gelelim. Toji hayata geliyor. Çok güçlü olan Nanami'yi öldürecek olan Dagon ölüyor o sırada. Akabinde Toji Megumi ile dövüşüyor. Sonra Jogo geliyor. Jogo geldikten sonra üç tane egzorsisti knockout ediyor. Akabinde Toji Megumi'nin oğlu olduğunu öğrendikten sonra intihar ediyor. Ve Sukuna'nın gelişi. Yani fark ettiyseniz aslında bunları chapter chapter olarak ele aldığımızda, hani chapter olarak ok- okur, okusaydık o sırada ya bu Gege Akutami hep bizi şaşırtmak için yapıyor. Esasında öyle değil. Bunu bir bütün olarak ele aldığımızda o zaman hikaye çok daha normal, çok daha lojik, yani lojik dediğim çok daha mantıklı bir E, silsileli bir şekilde ilerliyor. Şu an bizim yaşadığımız durum da bu. Chapter chapter ele aldığımızda bizim tepkilerimiz ve Gege Akutami'ye karşı olan bakışımız değişiyor. Esasında bütün almak lazım bazen eserleri. Ve bunu Shonen Jump yani prepüblikasyon mantığını da bildikten sonra biraz daha pak oluyor içimizdeki o muamma. Umarım bu videoda size hani bu Jujutsu Kaisen çöp mü hususunda açıklamış oldum. Zira bunları diyen ve shonenleri seven aslında içerisinde tezata düşüyor. Jujutsu Kaisen formuyla biraz daha karanlık gri mangaları andırsa da esasında çok mantıklı shonen nekketsu üzerine de ilerliyor. Hani bunu da bilmek lazım. Ve bunu dedikten sonra bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Umarım aktarmak istediğim hususları aktara, iyi aktarabilmişimdir. Diyeceklerim bu kadardı. Dragon Ball ile kalın. Kendinize iyi bakın. Esenle. Ciao.